Kütahya'nın Çavdarhisar'la Emet ilçeleri arasındaki bölgede çıkan orman yangını korkuttu. Çatköy yakınlarında bulunan ormanlık alanda yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye Emet ve Çavdarhisar ilçeleriyle kent merkezinden çok sayıda itfaiye aracıyla arazöz sevk edildi. Karaçam Ormanı'nda etkili olan yangın havadan görüntülendi. Yangın ekiplerin müdahalesiyle 5 saatlik çalışma sonucu kontrol altına alındı. Yangında 50 hektarlık Karaçam Ormanı zarar gördü. Alanda soğutma çalışmalarının sürdüğünü belirten Kütahya Orman Bölge Müdürü Hasan Keskin, "Şu anda yangını kontrol altına aldık. Yangının etkili olduğu yaklaşık 50 hektarlık alanda ekiplerimizin soğutma çalışmaları sürüyor. Yangınla mücadele çalışmalarına bölgede yaşayan köylü vatandaşlarımız da destek verdi. Çalışmalara bir yangın söndürme helikopteri, 22 arazöz, 4 dozer, 4 greyder katıldı. Balıkesir ve Uşak'tan takviye arazözlü ekipler de geldi" dedi. Öte yandan yangının çıkış sebebi araştırılıyor.